Evet. Evet arkadaşlar, şu an siyah leylek görüyorsunuz. Karşınızda siyah bir leylek. Balık avlamaya çalışıyor. Uçacak, kanatlarını açtı siyah leylek. Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum arkadaşım. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha yaklaşayım. Gördüğünüz gibi şurada bir siyah leylek var. Orada bir siyah leylek. Siyah leylek gidiyor. Kanatlarını açacak galiba, gidecek. Görürse gider. Çünkü. Evet. Evet arkadaşlar. Ya. Bir dakika, hayır.
Tamam Berkay, yeter bu kadar, yeter. Haydi yeter.
Yetmez.
Berkay haydi. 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 Tamam Berkay işte.
Evet arkadaşlar, bu kadar videomuz. Gerisi gelmeyebilir artık arkadaşlar.
Haydi. Tamam.